Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolu selamlar, saygılar, sevgiler. Arkadaşlar bugün güvercinleri uçurmaya niyetlendim. Kaç gündür de yorumlarda yazıyorsunuz güvercinleri uçur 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 diye. Dedim başarabilir miyiz bilmiyorum ama inşallah başarabileceğiz arkadaşlar. Niyetlendim. Ben de güvercinler artık böyle bir antrenman yaptırmak, şov yaptırmak istiyorum. Çünkü çoğu buraya alıştı. Sadece o Atilla kardeşimden aldığım tipler, mirolar. Aslında onlar da alışmıştır da. Tabii Kayseri'den e, gelen kuşlar gibi değildir arkadaşlar. Şimdi onları birazdan salacağım. Daha salmadım. Ufaktan bir deneyeceğiz. Antrenman yaptırmaya çalışacağım. Sizlerin de tavsiyeleri varsa yorumlara yazın. Bir de şöyle bir sıkıntı oldu kanalda. Güvercinciler ayrı. Beytullah abi neredesin? Abi hoş geldin. Beytullah abimi görünce bir yaşama enerjisi geliyor bana ya. Vallahi billahi. Ne yapıyorsun abi?
Kardeşim ne yapıyorsun? Sen nasılsın kardeşim?
İyiyim, çok sağ ol abi. Dedim ki kanalda abi millet tartışmaya başladı.
Evet.
Güvercinciler ayrı, köpekçiler ayrı, eş, eşekçi ayrı, tavukçu ayrı, he, ördekçi kazcısı ayrı.
Tavuk. Tavuk aynı. Ördekçi de olacak şimdi.
Biri güvercin videosu at, biri köpek at, biri tavuk at. Vallahi ne çekeceğimi karıştırdım arkadaşlar.
Top, toplu mu yapalım acaba hepsini bir?
Acaba, acaba kanalları bölsem mi acaba? Şimdi bizim üç tane kanal var ya.
Olabilir.
Aslında birinden güvercin, birinden köpek.
Bu sefer senin için zor olur. Bu video çekimi, bilmem çekimi.
E zor olacak da ne yapalım abi? İnsanlar istiyorsa yapacağız.
Zaman ayıra zaman ayırabilecek misin onlara?
E sen görüyorsun halimi, sen kendin şahit oluyorsun.
Ya, sabah akşam dokuz ona kadar.
Sabah yedide ayaktayım. Şimdi, ha, akşam dokuz ona kadar hepsinin bakımı, videoları yetiştir, zorluğumu sen görüyorsun abi zaten.
Görüyorum kardeşim, görüyorum.
Ama istiyorsanız öyle yapacağım. Ben istiyorum hepsi bir çatı altında olsun. Ya benim öncelikle istediğim, ben şu anda arkadaşlar köpekleri senelerdir bakıyorum. Doğru mu abi? Bu güvercine, tavuğa falan yeni girdiğim için buna şu an bir ayrı bir hevesim var. Öğreniyorum ya, hani insan bir şey öğrendi mi hevesli olur. O yüzden de şu an onların üstüne çok düşüyorum. Yeni almışım ya.
Çok da güzel ama.
Öğreniyoruz.
Aa bak anlamıyorsun ama bu işler yani çoğu anlayandan daha şey yaparsın.
Ya insan hevesli olduktan sonra başarıyor abi. Bir şeyler yapıyor.
Başarıyorsun yani.
Ben kendimi bu konuda geliştirmeye çalışıyorum. Nasıl tavuklar? Tavuk diyorum artık.
Güzel.
Civcivi geçti bunlar.
Çok çok güzel olmuş. Çok güzel.
Değil mi?
Ne kadar büyümüşler bunlar. Avuç kadar da.
Bak bu büyük, büyük olanlar yeni gelenler abi. Bunlar bize Berke'nin getirdikleri.
Hı.
Ufak olanlar da bende büyüyenler. Bende büyüyenlerin farkını görüyorsun değil mi?
Berkin'inki de evrim geçirmiş.
Ha, evrim geçirdi. Benimkilerde hiç şey yok. Bak onları yakından göstersene be. Aradaki farka şöyle bir yakından bak abi. Vallahi billahi bizimkiler çok ufak kaldı da bizimkiler doğal büyüyor.
Ama şimdi orada hep ısı derisi aynı. Değil mi Tayfun? Hani şey yapar, yemeği hep önünde.
Evet öyle. Abi bir de bak bu benimkilerde çatlama olmayacak. Ben sana diyeyim. Herkes bunlar etlik çatlar diyor da çiftlikte bu zamana kadar büyüse çatlar.
Ya
Ama bendekiler doğal büyüyor.
heh, doğal alıştığı için
Ben çatlayacağını düşünmüyorum abi. Sen ne diyorsun?
bence çatlamaz ya.
Ya baksana ufak ufak olanlar, gel bakayım buraya gel. Gel canım benim gel. Şunu bir yakından göster gel.
Yediği yeme baksana ya.
Abi onlar çok iyi bakıyor onlara. Hiç yemlerini sularını eksik etmeyin bak.
Evrim.
Ama nasıl seviyor onları baba. He, canım benim, bu horoz mu? Kuyruğu kısa olan bu horoz, o o tavuk. Değil mi?
Herhalde öyle.
O tavuk ne salayım bakayım geçsin hayvanlar yemeğini yesinler.
Çok çok fark var ama arasında.
Arkadaşlar bugün de Beytullah abim geldi. Biliyorsunuz ben kazlardan korkuyorum. Dalga geçiyorsunuz da ne yapalım yani, o kadar köpek ısırdı, eşek ısırdı bizi. Kazdan korkuyoruz.
Birazdan kanatlarını keseceğiz.
Dedim abi bir yardım et de şu dedim kazları bir taşıyalım dedim. Gözünü seveyim dedim ya.
Uçmasın diye de kanatlarını keselim.
Tavukları, ördekleri alacağız buraya. Kazları oraya taşıyacağız. Doğru mu abi?
Doğru.
Tavukları da yeni kulübeler çekeceğim, ördeğe, tavuğa falan. Onlar burada kalacak içeridekiler. Zaten doğumhaneye su basıyor. Kazlar için daha iyi.
Ya tabii ki canım.
Bir de onların...
Su olan yer hayvanın daha şeyi.
Abi onların kuluçka, kuluçka dönemi gelmiş. Kuluçka dönemi oluyor değil mi?
Benim benimkiler başladı işte. Yumurtaya attı.
Sendeki başladı mı? Bendeki ne zaman başlar?
Seninki de bir on gün içinde başlaması lazım. Yerine alışması lazım ilk baştan bir.
Ha, köpekler de kapışıyor da kavga etmeyin. Şimdi arkadaşlar gelin şu güvercinleri bir yakından sizlere göstereyim. Aslanlarım ne haber? Abi sen bir gel, içeri nasıl kokuyor bir bak bakayım. Çam kokusu sarmış mı biraz?
Of. Mis gibi.
Değil mi? Değil mi?
Mis gibi.
Millet bana laf etti çamı koyma da vallahi kümes normalde affedersiniz bok kokar.
Kokusu değiştirdim kümesi.
on numara kokuyor, doğru mu abi?
Çok güzel.
Dedim ki ben.
Neler yatıyor ha yumurtaya?
He yatıyor yatıyor. Dur onu bir göstereyim, dur millet de merak eder şimdi.
Maşallah. Maşallah. Maşallah.
Şimdi şöyle bir görün arkadaşlar. Yumurtaya yatıyor da orası karanlık olduğu için tam gözükmüyor. Bak onlar bakıyor.
İnşallah sana güzel olsun ya. Bir on gün sonra bakalım da Tayfun.
Abi
Karanlıkta da damarlaşma var yumurtalarda.
yeni kasalar nasıl olmuş?
Güzel. Gayet güzel be kardeşim.
Şu, şu tahtayı şuradan almam lazım.
Ama şimdi yumurta var orada.
İşte alamıyorum o yüzden. Yoksa sırıtıyor bu burada değil mi?
Yani.
Biraz gıcık duruyor burada bu yani.
Şöyle birkaç tane şu karşı şey çakacaksın. O kuşta tünek tünek yerleri var ya.
He. Tüneye gerek var mı ki?
Birkaç tane
Her yere konuyorlar zaten. Şu raf oraya çok iyi oldu ya.
şu biraz taraf çok güzel oldu.
Çok güzel oldu. Izgara da alacaktım. Sonra bunları aldım diye almadım da alacağım gene. Tam yapayım. İşi yapıyorsak düzgün olsun değil mi abi?
Yani, yani layıkınca. Ki yapıyorsun da yani bu işi.
Eyvallah abi. Biraz görsel olarak güzel dursun istiyorum işte.
Tayfun hiç hani daha önce kuş bakmıştın olmuştu.
Yok abi.
Çocukluğunda falan hiç yani.
Yok ben hiç kuşa öyle ilgim yoktu benim de. Yeni ilgilen, ilgili, hani ilgim başladı. Heveslendim yani.
Bu Çanakkale sana daha çok şeyler yapacak.
Vallahi hiç kazcı da olduk. <laughs> Kuşçuyu geçtik.
Bu Çanakkale sana daha çok şey yapacak.
Kaz, kazcı ördekçi de olduk vallahi abi. Aa, kuşların durumu da bu. Şimdi arkadaşlar hangisini uçuracağım biliyor musunuz? Abi şu çakmaklı mıydı dumanlı mı?
Eski miski o.
Şu bak.
Aha.
Şimdi bunu alırız.
Bir de onun eşi var bak yanındaki.
E, dişi almayalım abi.
Tamam.
Bir onu alırız, bir de şu Araplardan alalım, tamam mı?
Tamam kardeşim.
Bu ikisini uçururuz. Bir de şu tiplerin kanatları bantlı olacak. Tamam mı? O Atilla'dan aldığım.
Onları aşağı, onları aşağı koyarız.
O hayır, onları açacağız şimdi.
Uçacağız bunları da.
Yok, onların kanadını açalım artık. Alışmıştır daha, doğru mu? Alışmıştır bence. Onların kanatlarını da açarız abi.
Tamam.
Sonra şu çakmaklıydı değil mi?
Evet.
Çakmaklıyla şu Arabı uçururuz. Şimdi arkadaşlar normalde hepsini salmamamız lazımmış uçurmak için. Yani Recep abiyle konuştum ben, dedi ki bana. Bir tane dedi kafesin içine iki tane kuş ayarla. Onlar dedi yedekte dursun. Hani baktın salacakların kaçıyor. O ikisi hemen onlarla pırıltı yap hemen gelsinler. Hepsini dedi salma. Salarsan dedi kuş uçmayabilir dedi abi.
Tabii ki.
Tabii ki.
O yüzden eğer ki dedi salarsan da hepsi, hepsini saldık ya buraya. O zaman dedi kuş dedi uçan kuş kaçmaz dedi yani. Yüzde beş bir ihtimal var kaçması için dedi.
Ki bunlar da alıştı sana eski kuşlara.
Alışmıştır bence de yani.
Bence de alışmışlar yani.
Abi şimdi ben hepsini salacağım abi, işimiz garanti olsun. Kuş uçmasa bile diye kaçmasın bari, doğru mu?
Aynen öyle.
En azından ufaktan bir deneyelim arkadaşlar. Sizden ricam arkadaşlar, kuşları salmadan önce beni kırmayın. Destek olmak için şu videoyu beğenip abone olup bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Şimdi kapılarını açalım abi bir.
Kendi çıkıyor mu?
Çıkıyor çıkıyor.
Gelsin.
Video çekerken çıkmıyorlar. Kamerayı kapatayım çıkar, çıkmaya başlıyorlar. Şöyle az bir yem çekelim buraya. Hedefin orada zaten yem vardı. Gel. Gel. Abi sen, sen direkt hiç rahat bırak onu, rahat. Kendi çıkıyor. Biraz uzun sürüyor da. Sen çıkıyor. Şuraya az daha yem atayım ben. Gel gel. Gelin aslanlarım bakayım gel.
Gel.
Hadi Anadolu'nun öz evladı bunlar gel. Gel. Ama şimdi böyle bir...
Ah Faysal.
Faysal sen mi geleceksin? Evet Faysal'ım. Faysal kıskandı, onunla ilgilenmemi istiyor arkadaşlar. Şimdi bunlar bir beş saat bekleyeceğiz şimdi arkadaşlar. Şöyle yemin hepsini serpeyim buraya. Az var zaten. Onları birazdan çıkar herhalde. Şimdi biraz onları beklememiz lazım on dakika. Ben de o sırada onlar çıkmadan şeyi alalım abi.
Hazır mı?
Yok, çakmaklıyla Arabı.
Heh. Bu çıkıyor.
Şimdi bak dur ben alayım diye ondan sonra çıksınlar değil mi? Çünkü Recep abi öyle dedi. Salmadan dedi kuşları al. Şimdi abi sana şu suluğu vereyim de bunu hedefin oraya koyar mısın?
Tabii ki.
Tam ortasına abi. Bunun orada durması lazımmış. Şimdi
Sen ver bana elime.
hangisini alsam ki şimdi ben? He? Şu, şunu alayım mı? Bu dişi değil mi? Şunu alıyorum şunu.
Post olan, kaç post olan daha önemli.
Bu iyi değil mi bu? Bu ne abi?
Tamam bunu al.
Bu, bu dişi mi erkek mi bu? Bu erkek. Erkek gibi bu.
Erkek evet.
O ne o cinsi?
Eski misket bunu alırız.
Tamam bu uçar. Bir de abi hangisini alayım?
Bir Arap vardı galiba ama.
Arap da.
Uçurmuştuk ya, hangisi, hangi Arap'tı o?
Şu dişi mi şu? Ay nereye gittim be mübareğin çocuğu be.
Al arabı şunu al. Şunu bak bu erkek. Bu diğer erkek.
Hangisi? Bu mu? Şu.
Ya, evet evet bunu al. Aha.
Heh.
Tamam.
Tamam. Şimdi bu ikisini aldık. Gelin bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'la kümesi değişmemiz lazım abi ya.
Çok. Aynen öyle. Atalım.
Şimdi abi bekle. İlk birini sonra birini atalım mı?
Tamam.
Şimdi bak gel. İlk defa deneyeceğim. İnşallah kaçırmayız arkadaşlar. Bu Arap olan, o da çakmaklı olan, doğru mu?
Evet.
O taklacı, bu da taklacı da.
Es, es,
Bunları daha hiç antrenman vermedik.
hedef, hedeften uçacağız.
Bak güvercinler gelmeye başladı bak.
Hı hı.
Bak hafif hafif geliyorlar. Hedeften değil mi?
Evet.
İlk ben atıyorum.
Yok, evet, hedefi salmıyoruz mu yere?
Hayır abi sen uçuracağız ya. Hedef sağsa uçmaz ki.
Tamam, hadi bakalım.
Şimdi zaten riskli bu işte. Kuş o yüzden sana dedi ki Recep abi bana. Aslında dedi erken salmasan iyi olur. Ama nereden baksan geleli üç hafta oldu abi.
Hedeften kaldırmak lazım aslında.
E bunu karpuzlama atacağız işte.
Tamam hadi oluyoruz.
Değil mi?
Hı, tamam.
Abi kaçırmıyor kuş bak <laughs> ciddi bir şey söylüyor.
Yok hedeften kalkmamış. Yerden hedef, hedeften kalkmamış ama cebinden şey tamam at.
Atıyorum.
At.
Çek. Hadi bakın bir, iki, üç.
Ha bak adamın dediği oldu, gördün mü? Dur atma. Dur onu da ben atayım dur.
Biraz havaya at oğlum.
Ha?
Biraz havaya at ya. Çok sağlam at biraz havaya.
Öyle sağlam mı atayım?
Sağlam at biraz havaya. Heh.
Ha? Aslanım benim be Anadolu. Dur alkış yapma dur. Ha? <coughs> Bak adamın dediği oldu. Bak uçuyor biri bak.
Posta o işte.
Bak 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 bak. Posta da taklaya girecek ha.
Posta lan O posta mavi olanmış o.
He. O da taklaya girecek. Posta değil abi o.
Değil değil.
Yalnız bak adamın dediği oldu. Gördün mü? O dedi ki bana arkadaşlar. Kuşların dedi hepsini kapat. Sadece ikisini sal dedi de. Nasıl olacak şimdi? Şimdi bu uçmaz, hepsini kapamak lazım. Dur abi hiç ürkütme dur.
Bu bu ikisi senden kaldı değil mi?
He.
Tamam. Şu, bak bu uçacak bak. Bu mavi uçuyor.
Bak. Dur o yavru. Heh. Aslanım benim. Maşallah sana be. <laughs> Maşallah sana be. Dur abi çok yapma, kaçmasınlar. Heh. Aslanım benim. Bak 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 bak. Aferin size. Aferin size. Heh, şuna bak, arkayı çek arkayı. Maşallah on numara uçuyor ya.
Alışık kuşlar bu abi.
He. Baksana da şunun güzelliğine arkadaşlar. Maşallah.
O araba kalk gibi.
He, onun kanadı yapışkın.
Hünkârla da alışmış.
Şu hangisi uçan?
Mavi olan. Hani bir ka kaçırmıştık ya daha önce.
Yavru.
Hani geri gelmişti.
He yavru bu.
Aha o.
Yalnız yavru maşallah çok iyi uçuyor değil mi?
Aha.
Verimli yani.
Kaçırır mı?
Şimdi abi az gelsinler bence. Sanki çünkü birisi gitti galiba. Nereye gitti o?
Yok yok gitmedi gitmedi. Hepsi burada.
Geldi mi geri?
Hepsi burada.
He. Şimdi kuşlar şöyle bir toplansın abi.
Gel gel gel.
Biz iyice açılalım, tamam mı? Kuşlar bir gelsin. Şu an zaten açlar. Önlerinde yemek yok. Açlar ama tabii dediğimiz mantık oldu. Şimdi arkadaşlar adını siz koyun. Kuşları hepsini kapayıp sadece salmamız lazımdı. Tabii öyle daha kaçma ihtimali biraz da olsun olduğu için dedim o riske girmeyeyim ben.
Bu
Arkadaşlar bir hafta on gün daha geçsin. Tamamıyla alışsın kuşlar. Bence alışırlar da. Ya Allah korusun kaçar maçar.
gözü ne oldu? Hani
O göz kurudu işte, düzeldi abi.
güzel ne onun gözü?
Ha düzeldi. Şeyleri, tiplerin açalım mı kanatlarını? Onları da içeride alacaktık ki şimdi biz, değil mi?
Biraz daha kalsın. Tipler. En son bir daha şimdi uçururuz.
Daha mı kalsın? Daha alışmamış mı bu?
Yok şimdi. Şimdi bir daha uçuralım, bir kaldıralım.
Ha bir daha mı kaldırak?
Tabii ki. Bak hedefe bir gelsin hepsi de.
Şimdi
Şöyle bir.
o sopaya dedim poşet bağlayayım yapayım da. Daha tam alışmadılar ya. Korkmasınlar diye onu yapmayacağım arkadaşlar. Alkış atınca kalkıyordu değil mi abi?
Ben hedefe alışık şu hayvanlar.
Baksana şunlara. Hedefe alıştılar, o konuda hiç sıkıntı yok. Bazıları demiş hedefi daha yakın yap. Gerek var mı?
Ya.
Bence iyi abi burada.
O güzel.
Hem o ne, o güvercin mi o?
Kerkenez o saklayacağım şey.
Abi sakın ha benim kuşları yere at. Taş yok mu taş? Hadi lan. Uç. Uç. Hadi bakayım bak kerkenize bak sen. Ona şu boruyu fırlat. Aha. Hadi lan. Uç. Çabuk kaybol. Aa bak güvercin gidiyor abi. Hangisi o?
Kumru mu o? Lan ne güzel uçuyor kumru be. Maşallah bak kerkenez orada burayı izliyor abi ha. Ne olur ne olmaz güvercinlerime baksana ya. Maşallah Allah'ınıza kurban sizin. Vallahi billahi ayrı bir keyif arkadaşlar. Yalnız Miro, Miro'nun ikisi çıkmadı. Bak ilk zaman çok çekiniyorlardı, şimdi o kadar çekinmiyorlar.
Hedefe gel alıştı hayvanlar.
Aç ya. Alkış yapayım mı?
Yok yok.
Yapmayayım mı daha?
Ama aç, uçuralım mı akşamı?
Abi ama hepsi bir şey dedi bana. Sürü olarak uçarlarsa dedi atmacaya kolay yem olurlar dedi. Şimdi bunlar Adana kuşu falan değil ya. Bir de onlar dedi sürü olarak uçmaya.
Bunu kondu ağaca.
Ha baba baba ağacın te o ne?
Çek ağacı yukarı bak.
Kerkenek değil mi abi kerkenez?
O da, o da alıyor kuşları.
Vallahi abi o benim kuşumu bir yerse var ya soyunu kuruturum onun ha. Bak maş.
Ben de onu yerim.
He? He?
Ben de onu yerim diyor.
Vallahi billahi. Ha bak diğerleri de gelmeye başladı arkadaşlar maşallah. Maşallah şunların güzelliğine bir baksana, adama huzur veriyor abi ya. İçeride kaldı mı hiç? Abi aslında gelsene şu kümesi bir şöyle alalım seninle. Az yukarı kaldırsın, tavuklar arkasında. Millet şey diyor hani bunu uzakta tutalım ki. Tamam tam yukarı kaldır. Heh. Nereye? Bak bunu gel şöyle köşeye alalım mı? Değil mi?
Tamam.
Heh. Az daha az daha. Heh. Bak burası iyi.
O çapraz koyuyor.
Değil mi? Ha, içeride var mı hiç?
Var var.
Var mıymış? Dur kapısına gene suluğunu koyayım da ben. Bunlar uzak tutalım ki güvercinleri tedirgin ediyorlar abi. İşi doluymuş ki yalnız.
Hı hı.
Maşallah hiç dışarıda çıkmıyorlar. Karnınız doydu tabii, rahat, keyfiniz yerinde.
Posta geldi ha.
Posta geldi abi çok şükür. Geçen yazmış Beytullah abi bana onu yakalasana diye. Abi dedim gideni zorla tutacak halimiz yok. Gelirse gelir ne yapayım dedim.
Yani.
Aha geldi. Karnı aç olunca geldi. İçeride kim kalmış?
Yürü bak.
İçeride bir tane Miro duruyor. Abi o Miro'nun kanadını açayım mı?
Aç onu ya.
Tamam gel.
Al onu getir al. Açılır mı?
Dur açayım bakayım. Bismillah.
İçeri sanmıyorum ben. Şurada.
Gel bakayım. Ananı. Heh. Şimdi Allah kafayı da vurduk arkadaş. Bu Miro niye diğerlerinden yabani kaldı biraz?
Ne?
Şimdi bak kanadı ilk defa kendim açacağım.
Ben tutayım ben yardımcı olayım sana kuşu.
Abi yok tek açmam lazım bunu benim de ağzımda olsa.
Aç.
Bir öğrenelim daha, doğru mu abi? Ya bunun kanadı sıkıyor. Ya, değil mi?
Bak şuna şu bir dakika versene Tayfun.
Abi açamadık la.
Bak. Şunu şöyle elini sıkıştır. Aç kanadını şöyle kuşu. Bak bu şekilde bu şekilde aç.
He. Dur ver bakayım bir. Abi öğreniyoruz daha. Aa, şimdi şöyle sıkıştırdım. Kanadına zarar vermeyeyim çekince.
Aç. Tamam. Ama tut bunu da kanadından bir yandan. Ha.
Ha. Bak açıyorum.
Abi ne zor işmiş bu, yapışmış ki komple ya. Heh.
Şöyle şey yap.
Heh. Şimdi Şimdi canım benim, şunun güzelliğine bak sen.
Salıver hayvanı.
Sen niye gidiyorsun bakayım he? Canım benim dur.
Yürü abi. Bak sana.
Salayım gel oraya. Hadi git bakayım kardeşlerin yanına haydi. Heh. Uç bakayım aslanım benim. Gördün mü? Bak şimdi alıştı. Ben o tiplerin falan da alıştığını düşünüyorum. Atilla dedi bana bir ay tut da o posta bile abi ilk gün geldi, ikinci gün alıştı, buradan ayrılmadı.
Ya kuş bu. Biraz da dursun bence.
Dursun mu diyorsun?
Dursun bence biraz da.
Ne bileyim bana alıştı gibi geldi ya. Emin de değilim de.
Kuş bu. Ama hiç belli olmaz.
Alkış atayım mı?
Rahat ya.
Kaçmasınlar. Korkuyorum da biraz, hadi bakayım.
Çakmakta olanı.
Abi sen birini alabilir misin oradan? Uçacakların. Heh, heh.
Ulan bak.
Dur dur. Oo taklaya bak taklaya. Allah'ına kurban be. Taklaya bak be. Vallahi nasıl uçuyorlar ya. Abi kerkenez geliyor bak. Bak bak o bir gelirse var ya mevzu çıkar burada. Bak oradan bizi izliyor arkadaşlar. Oradan bizi izliyor. Aman ha. O buraya gözü dikmiş abi. Öyle yapıyorsun da bizimkiler de kaçıyor bu sefer. Dur.
Öyle uçmuyorlar. Uçuyor mu?
Bizimkiler de kaçıyor. Şimdi şöyle bir yere vurup pırıltı yapayım. Heh. Aslanlarım benim. Ne yapayım? O da kendi nasibindeki abi. Ne yapacağız?
Korkuyor mu içeri?
Yok. Ortaya doğru çekmeye çalışıyorum. Çok da tedirgin etmememiz lazım da çok üstüne gittik kuşların.
Dur bak dur. Oğlum kaç oradan.
Ha. Bak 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 maşallah. <coughs>
Tamam ortaya geliyor işte yani.
Şöyle biri taklaya verseydi kendini bir izlesek iyiydi ya.
Çakmakta olan işte o şu içeridekini çıkartacaksın. Çok güzel.
Alayım mı onu?
Ha.
Dur bakayım. Eh. Gel bakayım.
Çok güzel kuş. En güzel kuş bu.
Aslanım beni. Göster bunu göster.
Atın havaya görme.
Şimdi bu taklacı olan doğru mu abi?
Çok güzel kuş hem de.
Şimdi bunu bir izleyelim hadi bakalım arkadaşlar. Atıyorum. Aslanım benim bak bak nasıl verdi taklaya bak. Allah'ına kurban senin be. Allah'ına kurban be. O çatıdaki Arap değil mi?
Posta.
Posta mı o? O kuş gene gitti he. Vallahi gene gitti o arkadaşlar.
Yok gelir o.
Gelir o da posta, posta olduğuna emin misin?
Evet.
Sanki posta şu değil mi ya? Bunların da hepsi birbirine benziyor abi. Çözemedim ki. Heh. Kıs kıs diyor sanki köpek ha. Allah Allah. Vallahi manzara acayip güzel oldu ya. Kanat sesleri insana huzur veriyor arkadaşlar.
Bak bak şuna bak. Allah Allah. Hadi ver bir taklaya. Ver bir taklaya aslanım benim. Haydi. Haydi oğlum. Anadolu'nun öz evladı. Hadi be. İşte abi sağlam antrenmana çekmek lazım. Sağlam antrenmana çeksek olur. Şimdi biz açılalım abi, gelin. Kuşları da çok tedirgin etmeyelim değil mi artık? Onlar toplansın. Şimdi kuşları çok tedirgin etmeyelim abi.
Çakmak uçursa çakmak diye. Tek olan. Dur bak uçurayım. Dur. Taklayı gör şimdi.
Uçur abi. Oh bak taklaya bak. Bak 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 bak. Allah Allah. Lan fena takla verdi abi o.
Aha kuş bana geldi.
Allah üstüne yakaladın. O hangisi? Aha taklaya bak. Allah Allah. Maşallah aslanım benim. Kartal gibi süzülüyor ya. Memleket kuş görsün memleket. Doğru mu abi?
Evet abi.
Memleket kuş görsün arkadaşlar. Bu kuşlar alışmış, daha da kaçmaz. Doğru mu?
O kağıdı sökmüyor hangisi de?
Abi hangisi? Göğsü iyice sarı olan bu herhalde.
Bir şey yapsana be.
O değil. Onun kanadı bağlı bak. Bunları yine açalım mı arkadaşlar? Bir yorumlara yazın bakayım.
Bu galiba.
Şu şu. Aa bu abi. Kanadı açık olan. Aa bak bu. Tamam bak uçuyor. Alışmış abi bu, alışmış. Gördün mü? Tamam Tyson, sakin olun oğlum. Sakin. Abi sen kıs kıs deme. Bu sefer köpekler saldırıyor. Bak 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 aslanlarım benim be.
Alıştı biraz. O bile alıştı.
Ha, alışmış abi. Bence diğerlerini de açalım mı?
Tamam.
Değil mi, açalım.
Şey nerede? Posta geldi de.
Posta geldi herhalde, bilmiyorum ki. Kavga etmeyin oğlum, bunlar da orada kapışıyor ya. Bak ya. Şşt! Hey! Karam! Elleme bakayım. Abi sen kıs kıs deme, köpekler gaza geliyor. Abi çok darlama çok.
Bunu kağıdı sökük. Ha.
Yok sökük değil. Sökük mü?
Sökük değil ama uçuyor.
Uçuyor. Kaliteli benim kuşlar. Yalnız şu var, başka yere inmiyorlar. Maşallah. Aslanlarım benim.
Tamam işte bak.
Dur abi gel gel. Sen abi gel, şimdi inmezler. Hedefi açalım.
Yok yok korkma korkma gel.
Ne olur ne olmaz. Az açılalım. Bak nasıl uçuyor. Atmacaya yem olmayın. Pırıltı yapayım mı? Ben pırıltı yapayım abi. Sen abi dur, ben bir pırıltı yapacağım. Çabuk yapmam lazım, çabuk.
Heh. Heh hadi. Hadi bakayım. Heh diğeri gidiyor ama. Hangisi be? Abi o tip.
Hayır.
Tip o.
Şey Miro.
Miro değil abi o tip. Görürsün şimdi dur. <coughs> Gene pırıltı yapıyorum. Bak tip işte.
Ne gibi görmüyor Miro'yu?
Miro mu o?
Miro tabi.
Abi onu nasıl çekeceğiz?
Gelir kendisi bırak.
Gelir mi?
Ben anlarım ya.
O zaman bekleyeceğiz onu şimdi. Tam az bir şey uçsun. Uçmadan olmaz ki.
Çok güzel bu, bu. Çok güzel çakmakla.
Bu çok iyi değil mi?
Bu işlerin en iyisi bu.
Abi fena taklaya veriyor maşallah. Şu Miro bir havaya kalksaydı. Vallahi Miro'yu salarak inşallah hata etmedik abi. Dur çok sarma dur bekleyek. Biz açılalım abi şimdi biraz. Abi iki taneler ki orada.
Biri posta olan işte.
Posta da mı orada? Heh. Şimdi onu çekmek için pırıltı yapayım mı abi?
Ya al şu şu ortaya.
Ama onu kovalamak lazım ki oradan.
Yok yok. Kuşları görsün. Al ortaya. Gelsin hayvanlar.
Dur abi. Hadi bakayım gençler. Yem var zaten ortada. O kendisi iner herhalde ya.
Gelir gelir. Kendisi kendine gelir.
Posta nasıl geldiyse o da gelir de atmacaya yem olmasın. Bu tipler de atmacadan çok iyi kaçıyormuş. Öyle duydum.
Bunun kanatları sökük biliyor musun? Bak.
Sökük mü?
Az bantları ama bu bantı çıkartmak lazım.
Niye?
Hadi.
Bir tam alışsın da öyle çıkaralım bence.
Bant var bunda ya. Var. Var ama güzel bantlamışlar ona.
Bakayım abi.
İç kavardan bantlanmış. Çöz.
Ya az bantlanmış zaten.
Çöz onu. Salalım bunu. Geçsin hayvan. Kim bantladı bunları?
Atilla işte aldığım. Ya Recep abi şey dedi, az bantlamış dedi.
Hı hı.
İki kanat daha bantlayacakmış herhalde.
İşte. Şu kendini kaldırıyor. Şeyden açtım ben.
Abi yalnız bu bant yırtıldı ki anasını.
Dur bir dakika.
Dur ben açayım mı?
Yok şunu bir kaldır kaldırdım. Tamam.
Heh. Tamam.
Şunu
Bunu uçurma ya. Sal direkt abi. Heh.
Bir dakika.
<coughs> Tamam hedefe gitti. Bakayım ya, içeride kimler var? Ver bana bir. İçeriye toplanmış alayı. Şimdi çok üstlerine gittiğimiz için biraz çekindiler değil mi abi? Bence hiç onları elleme.
Şuraya diyeceğim ortaya.
Onlar biz biz varız diye çekiniyor. Uzaklaşsak gene gelir zaten. İnşallah o Miro'yu çekebiliriz de.
Aslanlarım benim, şu manzaraya bak maşallah. Nasıl taklaya veriyor ama ya. Oğlum inme oraya, gel. Tamam. Bak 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 bak, Allah'ına kurban senin. İndi dışarıya. Baksana şunun güzelliğine ya. Of, çok fena taklaya veriyor maşallah. Gel oğlum gel. O gelir zaten arkadaşlar, hiç ellemeyeceğim şimdi. He?
Tamam bırakalım kalsın o zaman.
O Miro'yu bekleyeceğiz o zaman ha?
Posta da orada.
Posta gelir de Miro'yu ilk defa saldık.
Merdiven orada mı hala?
He?
Merdiven nerede?
Orada.
Tamam o şey etmem bunu.
<coughs> Kovalayacaksın mı? O zaman ben pırıltı yapıyorum.
Yok yok gel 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 gökşunu görüyor onlar.
Tamam sen biliyorsun abi.
Yapmasam olur.
O zaman bekliyorum. Tamam aha. Hadi bakayım, hadi gelin buraya. Hadi bakayım, hadi aslanlarım. Bunlar yükseldi ki çok. Abi o öndeki ne? Nasıl uçuyor lan öyle o? Maşallah. Dur hemen gene pırıltı yapayım. Nerede onlar? Ha üstümde geziyormuş. Hadi oğlum inin buraya. Ha. Bunlar çok fena süzüldü abi. Yapayım mı? Nereye gitti ki bunlar? Ah burada geziyor. Yapıyorum. Bunlar naz yapıyor. Atmaca yem olmasınlar da. Yapayım mı gene?
Bırak kal, kalsın bakalım biraz kendini kalsın bırak.
Onun şimdi uçası gelmiş. Nereye gitti ki bu ya? Ha? Nerede abi bu? Ha, arkada. Bak uçuyorlar orada. Yapıyorum. Ha, nereye gitti gene bu? Abi kaçırmayalım da kuşu. Ha bak biri senin oraya gelecek de çekiniyor senden.
Bunlar seni oraya yiyecekler. Kuşu özellikle ortaya doğru çeksene be.
Ortaya mı çıkayım? Yapıyorum pırıltı. Abi inecek sen. İsa sen böyle gel şimdi. Sen ortadasın ya. Onlar belki kameraman da çekiniyordur. Şimdi bekleyeceğiz abi ha. Gel İsa. Bu hangisi? Hepsi uçmaya başladı ki arkadaş.
Maşallah. Abi hepsi gitti ki bunların. Geldi mi geri? Bence abi sen oradan in. Senden çekiniyor. Sonra direkt buraya iner. En iyisi öyle yapalım. Şimdi biz çıkalım arkadaşlar buradan da. Onlar bizden çekindi. Diğer kuşlar da o yüzden içeri girdiler. Yani iyi, iyi kötü uçurduk yani. O iner ya, alıştığı için iner o. Ha bak iniyor, bak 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 bak. Hadi aslanım benim. Aslında içeride olsam pırıltı yapsam inmişti bak. Miro oraya indi. Abi hiç elleme hiç. Hiç elleme, orada kalsın onlar. Onlar kendi iner. Bak şimdi çatıya gitti bak. Kuşları görmüyor ki, güvercinden alay içeri girdi ya. Ha. Abi o kendi geliyor, onu boş ver.
Abi bu yalanıyor şimdi.
Ha, yo iner iner. O bizden çekiniyordu, iner o. Baksana. Hadi oğlum bir in hadi bakayım aslanım benim be. Ne güzel uçuyorsun öyle sen. Bunun yanına inmek istiyor postanın. Daha tam şey yapamadı. Sizlerin de tavsiyesi varsa dediğim gibi yorumlara yazın arkadaşlar. Ben de bu işin amatörlüğü var biliyorsunuz. Daha yeni yeni öğreniyorum. İnşallah zamanla daha da iyi öğreneceğim. İnsan tecrübe ede de öğreniyor. Bak abi hiç elleme hiç. Beytullah abi. Onlar orada kalsın.
Sen de gelsinler.
Ha onlar kendi iner. Çünkü posta da aynısını yaptı. Kendi iniyor. Bak gene doğumhanenin üstünde durdular arkadaşlar. Neyse haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.